Ayakkabı almaya gitti, geri dönmedi.
Bir iki gün öncesinde annemden para istemişti. Ben bot alacağım, ihtiyacım var diye. Gece boyu bekledik, gelmedi. Annem sabaha kadar oturdu.
Elif birilerinden korktuğu için mi kaçtı?
Ben korkuyorum dedi. Bir insan dedi haklıyken nasıl böyle bir duruma gelebilir? Ben yıllarca korktum dedi. Yıllarca içime kapandım dedi.
Kardeşim geri gel. Sokaklar tehlikeli.
Geri gel sadece, eğer duyuyorsan bir şekilde bizi geri gel lütfen.
Elif, sokaklar tehlikeli.
25 gündür kayıp olan Elif'i bulma çabalarımız sonuç verdi. Mutlu son canlı yayında. Şimdi.
Gözünüz aydın. Elif bulundu efendim. Elif bulundu. Ekibimin, özellikle de muhabirimiz Taha Çöpür'ün inadıyla ve bu işi takibiyle Elif'e ulaştı. Çok enteresan dakikalar yaşandı. Buluşma gerçekleşti. Kocaeli'de bir yerde buluşuldu. Elif gelecek, sizlere sarılacak ama öncesinde bulunma hikayesi geliyor ekrana.
16 yaşındaki Elif'i bulmak, ihbarları araştırmak için ekibimiz en son görüldüğü söylenen Darıca'ya gitti.
23 gün önce evinden habersiz bir şekilde çıkan 16 yaşındaki Elif'ten hala haber alınamıyor. Yayınımıza gelen ihbarlar doğrultusunda 16 yaşındaki Elif'in Darıca'da görüldüğü söyleniyor. Bu kızımızı gördünüz mü?
Görmedim.
Yok, görmedim.
Fotoğraftaki 16 yaşındaki kızımın
Muhabirimiz 25 gündür kendisinden haber alınamayan 16 yaşındaki Elif'le sonunda telefonla irtibata geçmeyi başardı ve onu buluşmaya ikna etti.
25 gündür haber alınamayan 16 yaşındaki Elif'e gerçeğin peşindeki ekibi olarak ulaştık. Gözü yaşlı ailesine kavuşturmak için Elif'i alacağız.
Elif'le gece yarısı buluştuk. Kaçtığım için çok pişmanım.
İzmit'e yerleştiğimizde de akraba baskılarına dayanamadım. Hani kaçmak, kurtulmak istedim. Ki bu süreçte de ailemi özledim. Bunu kaçmak istemezdim daha doğrusu. Ama hani bir şekilde kurtulabileceğimi düşündüm. Uzaklaşırsam belki kafamı rahatlatacağımı düşündüm. Ki pişmanım bundan da.
Aferin Taha sana, Taha Çöpür. Bırakmadı işin peşini. Gece yarısı gitti, buluştu.
5 saat kapımızda bekledi.
Sabaha kadar.
Allah razı olsun.
Evet, böyle bir buluşma hikayesi gerçekleşti. Elif'in yaşadığı olumsuzluklar var, evet, geçmişte, Diyarbakır'da yaşadığı yıllarda, ama aile sırf bunlardan kaçmak için zaten Kocaeli'ne taşınmış ve sonrasında da mahkemeden gelen bir karar, takipsizlik kararı onu birazcık moralsiz kılmış ve sanki her şey böyle gidecek, hiç ona bunu yaşatanlar ceza almayacak gibi hissedip kendini sokaklara atmış ama sokaklar tehlikeli. Buradan ablası da çağrıda bulundu. Elif'i alalım sarılmak için çünkü
Benim kızım kötü bir şey yapmadı.
yapmadı, yapmadı.
Ben ona inanıyorum.
Tabii ki yapmadı. Zaten o da sizinle ilgili bir sıkıntısı yok.
Niye gittin Elif? Niye gittin? Niye bize bunu yaşadın?
Evet. Gözünüz aydın. Hadi oturun bakalım. Hadi ailece buluştunuz. Oturun şimdi. Güzel güzel. Elif nasılsın kızım? İyi misin? Elif iyi ol. Elif güçlü ol. Elif bir şeylerden kaçma. Kaçmak korkaklıktır. Bırak diğerleri kaçmaya çalışsın.
Tabii.
Çünkü suçlu onlar. Sen değilsin.
Alnın açık, yüzün aktır. Hiçbir şekilde utanacak bir şey yapmadın. Utanacak hiçbir şey yapmaz benim kızlarım. Hiçbir şey, erkek gibi yetiştirmişim onları. Allah'ın izniyle her zaman alnları açık, yüzleri aktır. Kimse tutmasın. Hani dışarıda öyle anlaşılıyor. Sözlü tacizde artık neyse kızım, çok şükür kızıma bir zarar gelmemiş. Yüzünün akıyla gezebilir, alnı açıktır. Kim ne diyorsa desin kendine.
Ama o sözlü ya da parmağının ucuyla bile dokunanlar da ceza alsın
Dokunamaz yani.
Alacaklar. Tabii.
zaten.
Alsın, almalarını da istiyorum.
Alsın.
Alacaklar.
Yani ben adalete güveniyorum. Allah'ın adaletine de güveniyorum. Onların ne kadar adamı, avukatı varsa bizim de Allah'ımız var, bizim de adaletimiz var. Adaletin kestiği parmak hiçbir zaman acımaz.
Şimdi o konu yargıya taşındı. Zaten oradan inşallah sizin lehinizde bir karar çıkacak. Elif 26 gün mü oldu?
İnşallah.
Bugün kaç gün oldu?
5 falan.
Peki kızım bu kıyafetle mi gitmiştin sen?
Hayır.
Yanında bir şeyler mi götürmüştün?
Yanımda götürmemiştim. Arkadaşımın yanına gitmiştim. Ondan işte.
Niye gittin Elif? Bir söylesene.
Ya aslında ne ailemle ne de başkalarıyla bir sıkıntım yoktu ama hani sürekli bir baskı oldu akrabalar tarafından. En basit Hani Diyarbakır'dan unutmak için zaten İzmit'e taşındık ve onların da baskıları bana Diyarbakır'ı hatırlatmaya başladı. Hani bundan dolayı kaçıp kurtulmak istedim en son.
Kocaeli'deki akrabalar bu sefer onlar mı baskı yapmaya başladı?
Evet.
Sen akrabaları boş ver. Senin annen, kardeşlerin, baba yok başınızda.
Babası vefat.
Baba yok ama abi var. Yani değil mi, abi var. Sana ailen sahip çıkıyor. Sen boş ver, kulaklarını tıka. Akrabalar önce kendilerine bir dönüp baksınlar.
Yani lütfen.
Aa,
Yo aslında hiç öyle bir şey de yok yani. Belki kendisi öyle sezmiştir. Yani dayıları da olsun, aile de olsun hep gayet böyle hani arkamızda duran, bizi alıp getirdi kardeşim.
pek öyle değil gibi.
<laughs> Öyle baktı, evet.
Elif'in ablasına bakışlarından böyle değil aslında anladım ben. Doğru mu Elif? Bu şimdi gideceksiniz. Sen evine gideceksin herhalde. Çünkü ben aileme dönmek istiyorum demişsin. Tabii yine yüz yüze bakılacak akrabalarla. O yüzden bir şey söylemek istemiyor. Ben anlayacağımı anladım. Ablasına öyle bir baktı ki annem hani alttan alıyor, yumuşatıyor gibi söyledi. Kimse karışmasın kardeşim. Onun annesi var, ablası var, abisi var. Şu an yargıda devam etmekte olan bir davası var. Bu kıza bu tür baskıları yapacağınıza onu kazanmaya çalışın. Kucaklayın. Yanınızdayız biz senin kızım. Sen bir şey yapmadın. Bu dünya kötü insanlarla dolu maalesef. Onlar da cezalarını bulsunlar diye bu kıza sahip çıkın. Kızın babası yok başında.
Evet.
Sizlerden de böyle bir terslik gördüğü zaman işte tam da yaşı yani neyse, güvenli bir yerde miydin Elifçim?
Güvenli bir yerdeydim. Hatta her fırsat bulduğumda ablamla konuşuyordum zaten.
Hı. Ama onlar seni çok merak ettiler.
Bahsetmiştim.
Benim kızım ne yer, ne içer, nerede yatar? Bunlar çok önemli Elif.
Zaten gördüğüm gibi hani hiç buraya taşınacağını düşünmemiştim. Gördüğüm gibi de hani merak ettiklerini anlayıp direkt aradım zaten.
Evet.
Ya şöyle oldu, şimdi en son 15 gün önce falan haber almıştık. Bir daha da haber alamayınca artık bir şey mi oldu? Daha da telaşlandık. En son buraya kadar geldik zaten. Dün gece yine hani dedim ya nöbetleşe biz duruyoruz telefonun başında Elif online olacak mı diye. Mesajların iletilmiş olduğunu gördüm. Hemen abilerime yazdım saat kaçta iletildi vesaire diye. Sonra bekledim bir dahaki online oluşuna kadar. Hemen tekrardan yakaladığım gibi aramaya başladım üst üste. Sonra açtı, internet sıkıntısı çekiyorum falan dedi. Kapandı telefon. Sonra Taha Bey'le iletişime geçtim. Kardeşime ulaştım. Gelmek istiyordur. Hani bir şekilde onu konuşun, ikna edin. Hani kardeşime ulaştım, yaşıyor dedim hemen. Saat 12 falandı yanlış değilsem. O civarda bir daha bir iletişimimiz oldu. Bu sefer iletişimi kaybettik. Sabaha kadar bekledik ama iletişim kuramadık. O sırada sanırım Taha Bey'le görüşmüşler artık.
Saat 1 gibi ben ablama, abime ve Hani buradan olan iki kişiye daha yazdım. Hani ulaşabilmek için en son Taha Bey'le ulaştım.
Ne zaman haberin oldu senin annenin ve ablanın yayına çıktığında?
Dün gördüğüm gibi dün gördüm.
Dün gördün, öncesinde görmedin.
Hiç görmedim. Hani hem telefonum kapalıydı hem internetim yoktu. Zaten dediğim gibi internet bulduğumda zaten bağlanıyordum.
Peki Elif, İstanbul'a gelmişsin, İzmir'e gitmişsin ama seni Kocaeli'de buluşturduk. Bu sırada nerede kaldın? Sokakta mı yattın? Arkadaşın güvenli bir yerde mi kaldın?
Sokakta değildim, arkadaşımla birlikteydim. Hani güvenilir biri olduğunu zaten söylemiştim onlara da.
Ama İstanbul, İzmir, Kocaeli gezdiniz mi?
İzmir'e şu şekilde.
İzmir'e gittin mi?
İzmir'e gitmedim. Hani bizimkiler herhalde şey demiş, nasıl diyeyim?
Arkadaşınla İzmir'de olduğunu söylemiştik. Sen bana o zaman konuştuğumuz zaman
Öyle söyledim hani çünkü şey dediler, gazeteye ilan vermişiz. Hani ben de o sırada daha yeni olduğu için hani hem o da üstüne geldi hem bizim akrabaların şeyi üstüne geldi.
Kayıp.
Hani tam şey yap.
Şimdi Ceyhan Hanım, sen kızını alacaksın. Sen de böyle dimdik gideceksin evine, tamam?
başını dik tut.
Bu kaçmak falan bir çözüm değil.
Hiç yanlış bir şey yapmadın.
Dolayısıyla reşit oluncaya kadar da sen ailenin yanında eğitimine devam edebilirsin.
Arkadaşım kim?
Değil mi? Meslek sahibi olabilirsin. Bu yaşananları unutturacak güzellikler yaşamayı nasip etsin Allah sana. Ve gerçekten de iyilerle karşılaştırsın seni de, bütün evlatlarımızı da.
Amin.
Gözün aydın Ceyhan Hanım, gözün aydın Eda.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ben Elif'in şunu bilmesini istiyorum.
Ha.
Dayıları her zaman arkamızda oldu. Yine arkamızdadırlar. Yani her zaman onu destekliyorlar. Yani kötü bir şey yapmadıklarını da biliyorlar. O yüzden diyor biz de her zaman yeğenimizin arkasındayız ve hiçbir zaman korkmasına gerek yok. Şu anda zaten bizim himayemizin altındasınız. Hiç kimse Elif'e bir zarar getiremez.
Bir de Elif'e ben şunu söylüyorum. Elif, kafana taktığın şu dosyayla ilgili ablanla konuştum. Yardımcı olacağım. Bilgin olsun, tamam mı? Kendini yalnız hissetme, tamam? Bizzat ben kendim yardımcı olacağım. Onun için rahat ol, tamam mı kızım?
Evet, ben de o işte dayılar ya da çekindiği akrabalardan birileri varsa onlara da söyleyeyim.
Yok.
Aynı şey sizin kızınızın başına gelebilirdi.
Yok öyle bir şey.
Anne yok deme.
Sizin hayatınızda olabilirdi bu tür şeyler. Lütfen yanlış kişiyi suçluyorsunuz. Eğer suçluyorsanız da bu işleri yapanlar cezalarını almalı.